Şimdi geldik trigonometrik değerlerde şöyle sıralamalar yapmaya. Şimdi burada açılar birinci bölgede olur, 2'de olur, 3'te olur, 4'te olur. Dolayısıyla biri orada, biri orada bunları mukayese etmek zor olur. Ama biz seninle daha önceki derslerimizde bir açıyı her zaman birinci bölgeye indirgeyebileceğimizi öğrenmiştik. Dolayısıyla ben biri 3'te, biri Anya'da, biri Konya'daysa bunları alıp hepsini birinci bölgeye getirdiğimde çok basit bir şekilde mukayese edebilirim. Dolayısıyla ben 2'de, 3'te, 4'te, 5'te işte gibi böyle uzattım da uzattım. 5. bölgem var hocam. İşte bunlardaki nerede olursa olsun açıları tabii ki var aslında 5. bölgede. Mesela 400'de de önce birim çemberin içine sokarım. Sonra onu birinci bölgeye indirgerim. Dolayısıyla birinci bölgeye indirgemeyi biliyorsam sadece birinci bölgede buradaki trigonometrik değerlerin ne olduğunu düşünmem de bence kafi olacak. Hemen o zaman sadece birim çemberin şöyle birinci bölgesini sana çizdim. Resmederek göstereceğim. Burası benim kosinüs eksenim. Burası benim sinüs eksenim. Şimdi burada iki tane açı alıyorum. Mesela şurası x olsun. İkinciyi de şöyle gösterelim. Bu ise y açısı olsun. Bunun tamamı. Şimdi gel seninle birlikte bir keşif yapalım. Önce kosinüsü incele bakalım. Kosinüs x dediğimde burası mı? Evet, yani şu uzunluk. Kosinüs y dediğimde buradaki uzunluk. Kim daha büyük? Burası daha büyük. Yani dikkat, açı mukayese ettiğinde yukarı çıktıkça açın büyüyor ya. Sen y'nin x'ten büyük olduğunu biliyorsun. Ama bunların kosinüslerine baktığında kosinüs y kosinüs x'ten daha küçük oldu. Yani birinci bölgedeysen açıyı büyüttüğünde kosinüs buradaki yatay uzunluktu. O zaman buradaki yatay, dikkat, zaten görüyorsun ne oluyor? Gitgide küçülüyor. Bir de gel bakalım şurada sinüslerini inceleyelim. Şimdi açıyı büyütüyorum. Sinüs x burası, sinüs y ise burası. Bak sin y daha yukarıda. Dolayısıyla sin x'ten daha büyük. Bu güzel oldu sanki. He? Neden? Hemen şuraya geri dönersem sin y büyüktür sin x. Şimdi şu ikisinin arasındaki bağıntıya bakar mısın? Açı büyüdükçe sinüs değeri ne oluyor? Büyüyor. O zaman ben sayı mukayese edip direkt olarak sinüslerle ilgili fikir sahibi olabilirim. Büyük olan açı büyüktür diyebilirim. Yani sinüsü büyük olan daha büyüktür derim. Daha çok işime gelir. Aynı şekilde tanlı kotlu olanları da hiç kotanjantı göstermeyeceğim. Çünkü açı büyüdükçe kotanjant da küçülüyor. Yine bunu da şöyle ekseni çizerek tık diye görürsün. Burada C'lileri sevmiyorum. Ama tanjanta bakarsan şunu şöyle bir sileceğim. Sağdan şöyle y eşittir 1 doğrumu çizdim. Bu da benim tanjant eksenim. Şimdi gel bak açıyı büyüt. Burası x'ti, bu tanjant x. Burası y açısıydı, burası tanjant y. Yukarıya doğru çıktıkça büyüdüğüne göre aynı mantıkla tan y'nin de ben tan x'ten büyük olduğunu biliyorum. O zaman burası yine güzel oldu. Şimdi madem öyle sıralama sorularında hemen şöyle bir yıldız attım sana. Ne diyeceğiz? Şöyle pratikleştirelim. Yani karışık kuruşuk onu onunla onu onunla mukayese edersek işin içinden çıkamayız. Şunu da şöyle bir sildim. Yıldızımı tekrar koydum. Sıralama sorusu gördüğün anda sana verilen tüm trigonometrik ifadeleri, bunu da şöyle yıldızla kitabın üstüne yaz.
İfadeleri sin koslu olanları sinli olacak şekilde, sinli olacak. Tan kotlu olanları, işte bir önceki derste sana ne dedim? Ben tan severim dedim. Sebebi de buydu. Tan kotlu olanları ise tanlı olacak şekilde hepsini birinci bölgeye taşı. Birinci bölgeye taşı. Bundan sonra sinüsü ya da tanjantı büyük olan açı büyüktür diyebiliriz. Ama her zaman da bu böyle çok da güzel olmuyor. Mesela sinüsle tanjantı da mukayese etmek zorunda kaldığım durumlar oluyor. Mesela elinde sin 80 var, tanjant atıyorum 50 var. Bunları nasıl mukayese edeceğiz? Ben bunları işte aynı birimden, aynı cinsten daha fazlasını yazamıyorum. İşte o zaman da hemen şöyle bir yıldız daha atacağım. Dikkat! Tan 45'in sen ne olduğunu biliyorsun. 1. Eğer benim tanjant açım alfa açısı 45'ten büyükse o zaman tanjant alfa bir kere 1'den büyük. Sin kos hiçbir zaman 1'den büyük olamaz. Dolayısıyla tanjant farkı atar gider. Bir de aynı açı mesela 45'ten küçük. Örneğin tan 20 sin 20 mukayese edeceksem. Eğer benim alfa açım 45'ten küçük, sıfırdan büyükse aynı açının tanjantı sinüsünü nasıl mukayese ederim? Biz neticede her şeyi, yani trigonometrik değerini bilmediğimiz için bize belirli sorular sorulabilir. Bir de bunu inceleyelim. Gel şöyle birim çemberi tekrar çiziyorum. Birinci bölgedesin, 45'ten küçüksün, elinde bir açı var. Şimdi sinimin tanımı. Öncelikle ben burada tanjant eksenini hemen çizdiğimde dikkat, sinüs alfa burası olur. Tanjant alfa ise mecburen ne kadar da olsa dışarı çıkıp devam ettiğin için o zaman her zaman tanjant gördüğün gibi sinüsü geçer. O zaman tanjant alfa sinüs alfadan büyüktür derim. Bu yorumları da katabilirim. Hemen geçelim birinci kılavuz sorumuza. Sinirler var, koslar var. Zaten her şey birinci bölgede ama birinci bölgede olması yetmez. Ne dedik sana? Sin koslu olanları sinli, tan kotlu olanları tanlı olacak şekilde yazman lazım. O yüzden A ile ilgili hiçbir sıkıntım yok. Sinli ve birinci bölge. Ama B kosinüs 10 istemem. Ben bunu sinli yazmalıyım. O zaman 90'a tamamlarsam ismini değiştiririm. Al sana sinli. Sinüs 80 oldu. C zaten tanjant 85 hoş. D'yi de kotanjant 10 istemiyoruz. Hemen bunu da 90'a tamamlarsam ne olacak? Tan 80 olacak. Şimdi sinlileri kendi içinde, tanları içinde mukayese edebilirim. Büyük olan açı büyüktür diyeceğim. Bunları nasıl mukayese ediyorduk? Dikkat, tan 45 1. 80, 85, 45'i geçiyor. Birden çok büyük, çok büyük değerler. Dolayısıyla bunlar büyükler olacak, AB küçükler olacak. Bunlardan da büyük olan açı büyüktür dediğim anda 85 80'den büyük, yani CD'den büyük. Buraya bakarsam 85 80'den büyük, A da B'den büyüktür dedik. İşimizi bitirdik. Çok basit oldu. Yine alfa, beta, teta dar açılarmış. Birinci bölgedeyiz, ne hoş. Şimdi burada bize kosinüs değerleri verilmiş ya.
Tanjantları sıralamam istenmiş. Aa, o zaman ben bunları tekrar gelip de böyle sinüs yapmaya çalışmam. Neticede hepsinin kosinüsü var. O zaman birinci bölgeye tekrar geri geliyorum. Ben ne biliyorum? Açı büyüdükçe kosinüs değerinin küçüldüğünü. O zaman bunları bir mukayese edersem öncelikle bu sayılardan kim büyük kim küçük, ondan sonra oradan koslara, sonra oradan da açılara geçebiliriz. O zaman öncelikle burada yapmam gereken ne? Kesirleri sıralamak. Şimdi payda eşitleyebiliriz eyvallah ama payları eşitlemek bence daha kolay. O yüzden ben burada payları eşitlemeyi tercih ederim. Zaten ikisininki 2. Bunu da 2 ile genişlettim. 2 bölü 8 dedim. Şimdi paylar aynıysa paydası küçük olan en büyük. Dolayısıyla 2 bölü 3 büyüktür. Sonra 5 geliyor. 2 bölü 5. En küçük olan da 2 bölü 8. Yani bu kosinüs teta büyükmüş neyden? Kosinüs beta'dan. O da büyükmüş kosinüs alfadan. Şimdi ne dedik? Açı büyüdükçe kosinüs küçülüyor. Dolayısıyla en küçük olanın açısı en büyük. Açılarımı şu şekilde sıraladım. Tanjantlara geç diyor. Açı büyüdükçe tanjant büyür. Dolayısıyla tan alfa en büyük. Burada yön değişmeyecek. Tan beta burası da tan teta olacak. Bu kadar da basit. A, B, C'yi sıralanmamız istenmişse biz sini kosu olanların hepsini sine, tan kotlu olanların hepsini tana çevireceğiz ama açılarımızı birinci bölgeye indirgeyerek. O yüzden baktım gördüm A neymiş? Kosinüs 111'e eşit. Şimdi öncelikle ben bunun ikinci bölgede olduğunu biliyorum. Hemen işaretini inceledim. Eksi dedim. İsmi sin olsun istiyorsam 90'a götüreceğim ki isim değişikliği olsun. Aradaki açı farkı 90 ile 111'in kaç? 21. Bunu elde ettik. Geçtim B'ye. B'nin ise tanjant 201 olduğunu biliyorum ya. Şimdi bu kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede tanjant pozitif. İsmi tan kalsın istiyorum. O zaman 180'e evriltmeliyim ki ismini korusun. Aralarındaki fark yine 21 oldu. C'ye bakarsam 313. Bu dördüncü bölgede ve kotanjantın burada eksi olduğunu biliyorum. Hemen şurayı şöyle tekrar düzenleyerek yazalım. Şimdi eksiği koydum. Öncelikle kot istemiyorum ben. O yüzden 360'a gidip ismini korumamalıyım. Demek ki buradaki 270'e gideceğim ki ismi tanjant olsun. 270 ile bunun arasındaki açı farkı da kaç? 43. Şimdi öncelikle bu pozitif olduğu, diğerleri negatif olduğu için B'nin kesinlikle en büyük olduğunu biliyorum. Şimdi A da negatif, C de negatif ya. Negatifi boş ver. Aynı normal şartlarda hani bizim basit eşitsizlik konusunda da yaptığımız gibi. Eksi varsa boş ver eksiyi. Pozitif gibi düşün. Sırala, sonra tam tersini al. O yüzden bu ikisini kıyaslarken öncelikle pozitif gibi düşünürsem sin 21 ile tan 43'e bakmalıyım. Şimdi tan 43 dediğim tan 45'e yani 1'e çok yakın. Ama bu sin 90'a çok uzak değil mi? Aralarındaki açı farkına baksana. Yani 43 1'e çok yakın olduğu için işte sin 21'den daha büyük olacak. Şimdi negatiflerse yani pozitif olsalardı C A'dan büyük olurdu ama negatif olduğu için tam tersini aldım. İşte A C'den büyüktür dedim ve sıralamamı elde ettim. Bütün formüllerimizi ispatladığımızda, kılavuz soruları çözdüğümüzde, kafamızda da şifrelediğimize göre şimdi sıra geldi uygulama testlerine. Bazıları bende, bazıları sende. Hadi başlayalım.
Geçtik birinci soruya. Şimdi bu sıralamalardan hangileri doğru? Öncelikle A'ya baktım. Birinci bölge sinüs ama birinci bölgede değil, sevmedim. İşaret artı sin kalmak istiyorsam 180 ile farkına baktım 10. Bu bitti. Geldim B'ye 230. Bu bölgede kosinüs eksi. Sin istiyorum. Dolayısıyla 270'e gideceğim 40. Geldim C'ye. Bu ne? Tan 260. Üçüncü bölgede pozitif. Tan kalmak istiyorum. 270'e gitme, kot olursun. 180 ile farkına bakarsam 80'imi koydum, bitirdim. Geçtim D'ye, yine 3. bölgede pozitif. Yine ismini korumak istiyorum. Yani 180 ile farkına bakıyorum. Bu da oldu 70. Bir kere 80 70 biri çok çok geçti. Çok büyük sayılar. Dolayısıyla C'de en büyükler olacak. 80 70'ten büyük olduğu için burada direkt açıya bak, sırala tan sin yaptığın anda işimiz basit. CD oldu. Sonra zaten bu pozitif olduğu için büyük olacak. En küçük olan da tek bir negatifim var. Bu olacak. Seçeneklere bakarsak CD, AB sıralaması B şıkkında verilmiş. Şimdi yine sıralama yapacakmışız. Hemen bak, hem indirgeme yapıyoruz hem buradaki işlemleri düşünüyoruz, bir de üstüne sıralıyoruz. Yine halkaları birkaç şekilde kullanıyoruz gördüğün gibi. Kaçıncı bölgede bu? Üçüncü bölgede. Tan istiyorum. 180'e farkına baktım. Hemen şöyle 50'me yazdım. Bu güzel, sin 70. Şimdi geçtim B'ye. 290 bir kere dördüncü bölgede kos pozitif ama sin istiyorum. 270 ile farkına baktım. Kos 40 hayır olmaz. Hemen bunun yerine de sinüs 50'yi yazalım. Hatta şunlar aynı oldu ya. Şöyle mi yazsak acaba? Sinüs 50 çarpı sinüs 20 dedim. Geçtim C'ye, 170 derece burada. Sin 180'e gittim 10 dedim. Burası da oldu. Sinüs 20. Şimdi bunları sıralayacaksak dikkat. Öncelikle mesela burada ikisinde sinler aynı mı? Aynı. İkili ikili gruplayalım. Çünkü burada neler var? Çarpmalar falan var ya. Hatta hiç bu ikilileri bile gruplamadan. Bak burada şimdi gözüm tan 50'ye gitti. Bir kere bu 1'i geçiyor. Dolayısıyla burası zaten birden büyük. Burası birden küçük de olsa diğerlerinde hep birden küçük şeyleri çarpıyorsun. Dolayısıyla A bunlara farkı attı. Yani A en büyük oldu. Şimdi bu ikisini mukayese edersem sin 20'ler aynı. O zaman bu çarpanlara baktığımda 50 10'dan büyük, sin 50 sin 10'dan büyük. Yani B de C'yi geçti dedim. A, B, C sıralamam C şıkkında geldi. Mutlak değerler var. Önce ben burada A, B, C'yi bir sıralarım. Mutlak değerle ilgili ne biliyorum? Eğer içerisi pozitifse yaz altına, dışarıya mutluysan mutlu kal. Aynen çıkar. Eğer mutlak değerin içerisi negatifse altına yazdım. İşte negatifse de eksiyle çarparak çıkardım. Şimdi A, B, C'yi kıyaslamak istiyorsam öncelikle ikinci bölgede sinüs pozitif. Sin kalmak istiyorum, yani isim değişmesin, 180'e gittim. Geldim buna. Olmaz, birinci bölgede ama sin istiyorum.
O zaman 90'a tamamladım. 10 dedim. Bu ise mis tanjant 55. Bir kere 45'ten büyük farkı attı. C en büyük. 70 10'dan büyük. Sonra A, sonra B dedim. İşte A, B, C'yi sıraladıysam artık mutlak değerlerin içiyle ilgili fikir sahibiyim. Burada ise şöyle bak. Eğer sen büyükten küçüğü çıkartırsan daima pozitif, küçük olandan büyüğü çıkartırsan bu ise daima negatiftir. Şimdi B'den C'yi çıkartıyorsam küçükten büyüğü çıkarttım. Eksiği koydum. Madem öyle eksiyle çarparak dışarı çıkaracağım dedim. Geçtim ikinci mutlağa, A'dan C'yi çıkar. Yine küçükten büyüğü çıkardın. Yani bu da eksiymiş. Eksi A artı C dedim. B eksi A yine küçükten büyüğü çıkardığım için eksi. Eksiyle çarptım. Eksi B artı A dedim. Aşağıda da 2 var. Şimdi çıktım. A'lar gitti. Burada yukarıda 2 tane C eksi 2B kaldı. 2'leri de götürürsem C eksi B ile cevabım da tık diye gelmiş oldu. Ve son soruya geçtik. Şimdi hocam mesela bu soruda işte X ve Y mukayesesi yapılmış 90 ile 180 arasında. Şimdi iki farklı seçeneğin var. Bir, eğer bir kere şöyle bir sıralama varsa ben hangisi doğrudur sorusunun cevabını direkt olarak şöyle bulabilirim. Bu verilen aralıklarda bu şartları sağlayan açılar uydur. Mesela hatta bildiğim açılar olursa daha da kolay olur. 90 ile 180 arasında mesela buna 120 derim, buna 150 derim. Bunları birinci bölgeye çok rahat indirgerim. Hatta bunlar özel açılar olduğu için üçgenlerinden de sayısal değerlerini şak diye bulurum. Değil mi? Bu şekilde yapabiliriz. Mesela burası sinüs 120, burası kosinüs 150 diye mukayese edebilirsin. Veya şöyle bir genelleme yapabilirsin. Bu sefer sadece ikinci bölgede açıların var. Hemen bunu bir çizerim. Burada ne diyor? İki tane açı al. Bir tanesini şöyle belirledim. Tabii ki standardını belirlemek için. Dikkat, burası küçük olan, bu büyük olan. Kim daha büyük? Y. Burası da demek ki x. İşte bu şekilde belirledim. Şimdi artık direkt olarak buradaki yorumları yapmaya da çalışabilirim. İkinci bölgede bunların ne olduğunu düşünebilirim. Neticede eksenleri biliyorum. Şimdi sin x bir kere burada şöyle bakarsam pozitif, bir kere cos y negatif. Olmaz, eksi artıdan büyük olmaz, elendi gitti. Şimdi bunların neyini mukayese et diyor? Kotanjantını. Hatta şöyle şunlara da bakarsak önce sinüslerine bakalım. Bak sin x daha yukarıda, sin y daha aşağıda. Bunun da yanlış olduğunu gördük. Burada cos cos var, bu da kolay. Hemen şunların kosuna bakarsam bu sıfıra daha yakın. Dolayısıyla cos x cos y'den daha büyük. Bu da tık diye yanlış oldu. Şimdi kotanjant ve tanjantlarını mukayese etmek için şöyle eksenimi çizdim. Önce kotanjant eksenim. Şimdi tık diye uzattım, tık diye uzattım. Dikkat, burası ne? Cot x. Burası ne? Cot y. Ben bunun sıfıra yaklaştıkça ne olduğunu biliyorum. Neticede soldan sağa doğru gittikçe büyür. O zaman cot x buradaki cot y'den daha neymiş? Büyük. Demek ki bu da gitti.
Hatta açı da koysaydım bak. Kot 120, kot 150. İşte aslında o yöntem biraz daha uzun. Hepsinde tek tek hesaplama yapman gerekiyordu. Şimdi o yüzden eksenlerle bakmak daha kolay. Bir de burada ne varmış? Tanjant. Hemen şöyle bir de bunların tanjantlarını mukayese edelim. Zaten cevap aslında kendiliğinden geldi de tık diye tan eksenimi çizdim. Şimdi burası x'in tanjantı oldu. Burası y'nin tanjantı oldu. Tan y burası, tan x burası. Dikkat negatifsin, bu sefer yukarıya çıktıkça büyürsün. Yani tan y evet tan x'ten daha büyükmüş dedim. İşte bu yöntem aslında biraz daha kısa olabiliyor. İşine geldiği gibi. Yani baktın gördün bunu düşünemedin, zorladı. Tabii ki ver açını yine mukayeseni yap. Yeter ki doğru sonuca ulaş. Bir dersin daha sonuna geldik. Sıralama gerçekten bizim için önemli. Aynı zamanda diğer normal basit eşitsizliklerdeki mantıklarımızı da oturtturmuş oluyoruz diyorum ve bu dersi de noktalıyorum. Hoş kal, hoşça kal.